Merhaba arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz AEONİUM'un bakımı hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar bitkimiz AEONİUM türlerinden. Tam cinsini arkadaşlar videonun başlığında görebilirsiniz. Çünkü ben tam telaffuz edemiyorum arkadaşlar. Doğrusunu siz videonun başlığında görebilirsiniz arkadaşlar. Ben buna AEONİUM diyorum. Zaten AEONİUM türü olduğu için o yüzden söylüyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bitkimiz arkadaşlar bu yaprakları bu şekilde siyahlaşan bir türdür arkadaşlar. Siyahla mor arasında bir bitkidir arkadaşlar bu. Ortaları bakın şu şekilde yeşil renkte olur. Ama yapraklar çıktıkça yaprakları siyahlaşmaya başlar. Gerçekten çok dekoratif bir güzelliği vardır. Şu şekilde gövdesi bayağı bir yaşlı bir bitki bu. Yaklaşık bir 3-4 yıldır bende var bu arkadaşlar, bu bitkimiz. Bu arkadaşlar serin ortamları çok seven bir bitki arkadaşlar. Yani bu bitkimiz yazın uykuya giriyor. Normalde kaktüsler mesela arkadaşlar kışın uykuda olur birçoğu. Bu bitkimiz de yazın uykuda oluyor arkadaşlar. Sukulentlerin geneli gibi bu bitkimiz yazın uykuya giriyor. Dinlenme sürecine giriyor. Kışın da sonbaharda arkadaşlar yeni yeni filizler vermeye başlıyor. Yavrular vermeye başlıyor. Bu şekilde mesela benim bir bitkimde çok fazla yavru verdi. Bu bitkimiz arkadaşlar belki daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Bunun kellesini almıştık. Şunun arkadaşlar kellesini almıştık. Kellesini aldığımız taraf bu arkadaşlar. Bu da ana gövdesi. Bakın buradan şu şekilde 1, 2, 3 ve aşağıda da bir tane daha var arkadaşlar. 4 yerinden yavru verdi. Çok serin ortamda durduğunda arkadaşlar bu çok fazla yavrular verebilen ve gelişimini hızlandıran bir bitkidir. Ve gövdesi gördüğünüz gibi uzayan bir türdür. Yıllar geçtikçe uzamaya başlar. Siz budamazsanız uzamaya başlar arkadaşlar. Benim bu bitkim arkadaşlar yazın şu şekilde bir şey oldu. Gövdesi tamamen uzadı uzadı, yaprakları tamamen dökülmüştü arkadaşlar. Şu üst kısmından hiç yaprak kalmamıştı. Ama sonbahara girmemizle beraber bu şekilde oldukça fazla yavrular verdi. Rozetler oluşturmaya başladı. Çok güzel bir görüntü oluşturdu bana. Gördüğünüz gibi bu da çoğalttığımız kısmı. Biraz gölgede kaldığı için henüz tam renklenmedi. Daha da siyahlaşan bir tür arkadaşlar. Benimki şu an mor gibi bir rengi var. Ve bu taraf bayağı bir gölgede kalmış. Bu şekilde boyu uzamış. Ama bu türde çok sıkıntı olmayan bir şey bu arkadaşlar. Şimdi de bakımını yaparken zaten anlatacağım.
Bu bitkimiz arkadaşlar dediğim gibi uzayınca sıkıntı olmayan bir tür. Zaten uzayan bir türdür arkadaşlar. Gövdesini kalınlaştırarak uzayan bir türdür. Bakın şimdi bakımını yapmaya başlayabiliriz. Bakım aslında çok zor değildir. Ama ben şimdi yaprak bakımı ve bahar bakımını yapmak istiyorum bu bitkimizde. Bu bitkimizin alt yapraklarını kopartacağım. Sadece şu şekilde üstteki rozetini bırakacağım. Çünkü arkadaşlar bu bitkimiz mantar ve yaprak bitine karşı çok hassas bir bitkidir. Yani çok çabuk hastalanabilir. Çok sık yaprakları olunca çok çabuk mantar oluşturabilir üzerinde. O yüzden alt yapraklarını temizliyorum. Çok sıkı olmaması gerekiyor. Bu türümüz kesinlikle yapraktan üretilmiyor. Yani ben üretmedim. Üretenleri de daha önce hiç görmedim. Çünkü bu bitkimizin yaprakları diğer bitkiler gibi yavru vermiyor, köklenmiyor. Toprağın üzerine koyarsanız bilene çürüyüp gidiyor. Bu şekilde altlardan yapraklarını alıyoruz. Aynı zamanda bitkimizi de gençleştirmiş oluyoruz bu sayede. Kopararak bunları hem formunu düzeltmiş oluyoruz. Hem de arkadaşlar bitkimizin gücünü yerine getirmesini sağlıyoruz. Bunları hepsini koparacağım. Daha düzgün gelişebilmesi için bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka. Kış ve bahar aylarını çok seven bir bitki dediğim gibi, ama yaz aylarından hiç hoşlanmayan bir bitkidir. Bakın arkadaşlar bu şimdi sadece bu kadar rozet halinde kaldı. Bahar aylarında hızla gelişecek. Yaz aylarında ise uyku dönemine girip bu görmüş olduğunuz yapraklarını bu şekilde kapatıyor arkadaşlar. Şu şekilde kapatarak kendini korumaya alıyor. Yaz sıcaklarından etkilenmemek için. Aslında bitkiler kendileri de arkadaşlar havalara göre kendisi değişiyor. Altında bir tane kaktüsüm var. Bir tane de burada pitaya var arkadaşlar. Hediye gelmişti. Ben de bunun yanına ekmiştim arkadaşlar. Uzun zamandır bu şekilde bekliyorum. Şurasından da küçük bir tomurcuk vermeye başladı. Büyümeye, gelişmeye başladı arkadaşlar. Bahar aylarının gelmesiyle birlikte. Yine arkadaşlar buna uyguladığımız bakımı bunlara da uyguluyoruz. Altlarda çok fazla sıkışmış ve küçük yaprakları var. Bunları kopartıyorum. Şu görmüş olduğunuz yavruya zarar vermeden kopartacağım yapraklarını. Ve şurada bu görmüş olduğunuz aradan bir tane daha yavru çıkartıyor. Bunu almamız gerekiyor. Almazsak arkadaşlar bitkimiz çok sıkışık olacak ve hava almayacak arkadaşlar. O yüzden bunu koparmamız gerekiyor ve hastalıklardan engelliyoruz bitkimizi. Hastalanmasını önlüyoruz. Bu kalabilir. Çünkü bu arası seyrek.
Bu şekilde kopartıyorum. Artık bahar ayları geldi arkadaşlar. Antalya'da geldi yani, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum doğu taraflarında havalar nasıldır. Ama burada bahar geldi sayılır. Asıl dikkatli olma zamanı geldi şimdi arkadaşlar. Çünkü bahar aylarında çok fazla hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Mutlaka önlemlerini almalıyız. Bitkilerimizi ilaçlamalıyız. Onların da videosu çok yakında gelecek arkadaşlar. Bitkilerimi ilaçlayacağım. Önlemi şimdiden almaya başlayacağız arkadaşlar. Bunları da kopartıyorum yine. Bitkimizin daha rahat ve havadar olması için bunu mutlaka yapmalıyız. Bakın biraz önce tamamen buralar yaprak doluydu. Şimdi daha bir böyle seyrekleşti. Bunlar arkadaşlar arkalarda biraz daha kaldı. Bunlar da videodan sonra ben halledeceğim. Sizleri de sıkmamak için. Şimdi sadece örnek olsun diye gösterdim. Yaprak bakımını yapmış olduk arkadaşlar. Bu bitkimiz susuzluğa çok dayanamayan bir bitki. Diğer kaktüsler, sukulentler gibi geçirgen toprakta olacak mutlaka yine. Ama sulama aralığımız daha kısa olacak arkadaşlar. Toprağı hemen kurur kurumaz sularını vermeniz gerekiyor. Susuzluğa hiç dayanamayan, yapraklarını buruşturmaya başlayan bir bitkidir bu. Su çok önemlidir bunun için. Aşırı sudan da kaçınmalıyız. Kökleri çok hassastır. O yüzden dikkat etmeliyiz. Dikkat ederek sulamalıyız. Köklerinin çürümemesi için mutlaka bu sulamaya dikkat edelim. Başka da bir bakımı yok. Çok abartılacak bir zorluğu da yok. Sadece diğer sukulentlerimiz gibi aynı ortamda yetiştirebiliyoruz. Aynı koşullarda yetiştiriyoruz arkadaşlar bunu da. Sadece biraz daha suyu fazla seven ve yapraklarının hava almasını çok isteyen bir bitkidir arkadaşlar bu. Umarım sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Eğer ki sizlere faydalı olduysam videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız da var. Görebiliyorum onları. Mutlaka onlar da abone olsun. Daha iyi yeni içerikler oluşturmaya devam edeceğim. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.